Hoş geldiniz canlarım. Bugün yufka yapıyorum. Mutfağımda 10 bardak un, bir de tepeleme bir kaşık tuz. Tatlı kaşığıyla. 10 bardak da suyum var. Aşağı yukarı denk geliyor. Bakalım ne olacak. Bardak ölçüm 200 milimlik küçük bardakla, büyük değil. Suyum tam 5 bardak gitti. 10 bardak una tam denk geldi. Şöyle bir yumuşak hamur. Biraz da senedimde yoğurup yumaklarımı yapacağım. Biraz dinlendireceğim. O gari süresi yarım saat olur, bir saat olur. Vaktime göre herhalde yarım saat anca dinlendireceğim. Canlarım siz de öyle edin. Biraz dinlendirirseniz daha güzel açılıyor, daha güzel oluyor. Hamurum iyi oldu. Yumaklarımızı yapalım.
Bu azıcık hafif deli dönüyor. Deli döndü mü açması zor oluyor. Böyle unlayarak açıyoruz şapitimizin hamurunu. Benim bu açacak biraz deli dönüyor. Deli döndü mü pek iyi açılmaz. Bir küçüğüm vardı, o da benim öteki ekmeği evinde kalmış. Onu da gidip getirmedim. Bundan yapacağız. Büyük oklayıcımı aldım. Bu yine iyi dönüyor.
Böyle önden unluyken bastıra bastıra açıyorum. Sonra böyle bastırmadan doluyorum, çektiriyorum. Getirelim. Alırmış gene olduğunu.
Yufkamızı böyle yeni açarken bayağı un atıyoruz. Unla açıyoruz. Sonra bu unları silkiyoruz. Bu güzel çıktı. Bu güzel açıyor. O bir tanesi fıldır fıldır dönüyor. Oklavuşların geri döneni hiç iyi olmuyor canlarım. 5-6 tane oklavacım var, içinde 2 tanesi iyi dönüyor. Bir tanesi küçük, bir tanesi büyük. <laughs> Gerisi düzgün diye alıyorsun ama yufkayı açarken görüyoruz ki düzgün değilmiş. Yufkanın tadı çok güzel olur. Bu sadece ne tuzunla olduğu için mayasız ekmek gerçekten çok da sağlıklıdır canlarım. Bunu gençlerimiz bilmez. Tabi bilenler de var canlarım da. Bilmeyen de çoktur. Biz bunlarla büyüdük. Her gün ederdik biz. Biraz şapit arkasına birer tane katmer yer, işine devam. Ben bu yukaları aygazda yapıyorum. Böyle bir sacım var. Beni seyredenler biliyor.
Yufkayı pişirdim, aygazı kısıyorum canlarım. Atacağımdan az önce de geri veriyorum. Yani şapiti sevenler böyle işte şapit şeysini gideriyor. <laughs> Güzel de pişiyorlar. Büyük sacımı bahçeye kuracağım inşallah. Orada daha büyük büyük yapacağım. Tabi burada onunki bu kadar oluyor. Ateşimiz bu kadar pişiriyor. Ama çok güzel yine şepidi katmer oluyor. Böyle bahçesinde yeri olmayanlar gerçekten alın bir tane böyle saç yapın canlarım mutfağınızda. Bunları pişirdikten sonra ben böyle fısfısına suluyorum. Yani hem açıyorum hem çeviriyorum canlarım, kuruyor. Kurumaz deme. Suladığımda yumuşacık oluyorlar. Şimdi ben bir öbürsünü açacağım. Bunu alıyorum. Tam benim istediğim şapit böyledir canlarım.
Böyle kıyılarını büke büke pişiriyoruz canlarım. Bir de burayı büken böyle. Şöyle bir yayalım. Şepidi yakmadan pişirirsen çok güzel olur. Yakarsın, yanık yanık kokar. Ellerine yapışır yerken. Bazlama da öyledir. Ya, yakarsın, o da eline yapışır. Onu da hiç sevmem. Alıyorum, bu pişti canım. Canlarım, yukamı bitirdim. İnşallah. Ben bunları sulayacağım fısfısına. Yani temiz bir fısfısınız vardır evinizde. Yaparsınız, onunla sulayın. Çok güzel oluyor. Yumuşacık pamuk gibi yukanız oluyor.
Canlarım, abone olmadıysanız lütfen abone olun. Videomu beğenir, paylaşırsanız çok sevinirim. O güzel yorumlarınız için Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim canlarım siz hepinize de. Canlarım, birkaç gündür yorumlarınıza cevap veremiyorum. Vallahi çok yoğunum. İnşallah bugün akşamına yorumlara bakacağım, Allah izin verirse. Bahçeyle uğraşıyoruz, findeleri dikiyoruz, çiçekleri dikiyoruz. Bayağı bir işimiz gerçekten çok. O yüzden yorumlarınıza cevap veremedim canlarım. İnşallah bu akşam vereceğim. Allah işinizi gücünüzü rast etsin canlarım. Allah tuttuğunuzu altın etsin. Allah en önemlisi sağlık versin canlarım. Allah'a emanet olun canlarım. Hoşça kalın.